Hz. İbrahim putperest bir toplumda doğup büyüdü ve putların tanrı olamayacağını fark etti. Babası Azer'in put yapıp sattığı bir dönemde İbrahim tek Allah'a inandı ve halkın putperestliğine karşı çıktı. Bir gün halk şehir dışında büyük bir kutlama yaparken Hz. İbrahim tapınağa girip putları kırdı. Sadece en büyük putu bıraktı ve baltayı onun boynuna astı. Halk döndüğünde putların kırıldığını görüp öfkelendi ve İbrahim'i sorguya çekti. Hz. İbrahim, "Bunu büyük puta sorun" diyerek onların putlarının gerçek tanrı olmadığını ima etti. Kral Nemrut ve halk Hz. İbrahim'i cezalandırmak için büyük bir ateş yaktılar ve onu ateşe attılar. Ancak Allah ateşe, "Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve selamet ol" buyurdu. Ateş Hazreti İbrahim'e zarar vermedi ve o sağ salim çıktı. Bu mucize Allah'ın kudretini ve Hazreti İbrahim'in imanını gösterdi.